Bu nereden geldi? Halid-i Bağdadi'den geldi işte. Bu mübarekler daha istihare alamadan on sene helalcilik yapmış. En son nefis demiş ki ya sen ne biçim adamsın ya? Sen koskoca kimyager, Halid-i Bağdadi'sin bu kadar meşhurken, çuvallarla para kazanırken bütün millet senden istifade etti. İslam'a hizmet sadece burada mı olur? Böyle büyük adam helalci mi olacaktı? Bu kadar ilim irfan da sahibi. Zahiri şeriat ilimler almış başı gitmiş o. Ondan sonra bu kadar ilim sahibi olan, bu kadar insanlara faydalı olsan, bu kadar zengin, aa İslam'a da çok faydan var senin. İlla burada mı İslamiyet yani? Ne işin var sen bunlarda sürünüyorsun helalcilik? Adamlar kullanıyor seni ya. Hizmette kullanıyorlar seni. Sonra vuracaklar arkana, yürü git diyecekler. İşine gelmeyince. Sen bu halde düşecek bir adam mıydın diyor. O anda e, Halid-i Bağdadi dedi ki nefsi, ey nefsim dedi. Biraz daha eğer çıkarsan zıvanadan, zıvana derler ya, zıvana şey derler. Eskiden polisler böyle böyle ana arterlerde şey olurdu. Böyle tenekeler olurdu. Böyle yarı beline kadar teneke olur. Onun içine girer. Oradan böyle sağa sola gitmez. Oradan düdük çalar. Sen geç, sen geçme. Polisler böyle o zıvana derler ona. Adam böyle polisi kızdırdı ama beni zıvanadan çıkartma. Zıvana o teneke parçası yani nöbet kulübesi aslında manasında. Üstü açık yarı beline kadar. Beni zıvanadan çıkartma derlerdi yani. Sen, o da mübarek öyle demiş. Beni zıvanadan çıkartma ey nefsim. Ben demiş eğer çok daha konuşursan yere eğilirim, helaları sakallarımla süpürge yapar temizlerim. Nefis sen öyle bir adam mısın demiş ya. Sen böyle büyük adamsın, şöyle adam tam eğiliyor. Tamam diyor, sen başka türlü terbiye olmayacaksın. Sen başka türlü adam olmazsın. Tam eğildi, sakalla yerleri süpürecek. Ondan sonra o anda yakasından tuttu. Kalk kalk evlat dedi. Nefis dedi adam oldu. Kalk dedi. Meğer hep takipteymiş. Şeyhin takibindeymiş o. Geldi onu istihare verdi ama Zülcenaheyn oldu işte. İki kanat sahibi oldu. Bunu anlatmaya çalışıyor İsmail Garibullah Hazretleri. Efendi Hazretleri de bu konuyu bize izah etmeye çalışıyor işte. Evet.